Ee, arkadaşlar herkese selam. E, istenildiği üzere artık bir Linux hangi distro seçimi hakkında ve bu distroların arasındaki farklardan ve neden Linux kullanmanız hakkında e, bir video çekmek istedim. Hem kafa karışıklıklarını gidermek istiyorum bu şekilde. <clears throat> Hem de ayrıyetten bir distro seçerken size en uygun olanı e, ya da hangi ayarlarla kendinize göre güzelleştirebileceğiniz distroları e, ve e, kafadaki ka- soru karışıklıklarını gidermek istiyorum. Çünkü şöyle bir problem var. Şimdi e, eğer Linux distrolarına bakmak istiyorsanız distrowatch nokta com diye bir site var. E, bu siteye girerseniz sağ kısımda Page Hit Ranking diye bir yer göreceksiniz. Bunlar da şu anda günümüzdeki en popüler olan Linux sürümlerini gösteriyor. Linux distrolarını ve hani kaç tane olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar büyük ihtimalle binlerce Linux distrosu olabilir. Ee, neden bu kadar fazla distro var mesela? Neden bir tane Windows var? Neden bir tane macOS var diye bir soru olabilir aklınızda. Ondan da hemen basitçe bahsedeyim. Ee, şimdi arkadaşlar Linux aslında bir distro değil. Yani e, Linux bir işletim sistemi. E, distrolar aslında bu Linus Torvalds e, Linux'u bulan ve yazan adam hala günümüzde de maintain ediyor. E, kernel'ını yazıyor. E, ve insanlar da, kullanıcılar bu kernel alıp kendilerine göre modifikasyon yapıyorlar. Ondan sonra da buna distro adını veriyorlar. <clears throat> Şimdi kernel e, ne? E, eğer merak ediyorsanız e, kernel nokta org'a giderek e, kernel hakkında basitçe kısa bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kernel dediğimiz şey şu. E, bir işletim sisteminin operate edebilmesi için, çalışabilmesi için e, gereken minimum tutarlılık. E, ve Linus Torvalds da bu projeye zaten e, açık kaynak kodlu yaptığı için ve e, herhangi bir şekilde mesela Windows ya da e, macOS gibi bir kullanıcı kitlesi ya da bir satış yapmaya çalışmadığı için e, böyle arayüzler ya da farklı programlar vesaire bunları kendi e, kernel'a dahil etmiyor. O yüzden çok ufak bir boyutu var. Yani yanlış bilmiyorsam iki yüz elli üç yüz megabayt arasında olması lazım kernel boyutunun. E, ve bu kernel e, sade olarak aldığınız zaman, yani hiçbir şey eklemeden kullanmaya çalıştığınız zaman işe yaramaz arkadaşlar. Bunun sizin üstüne kendiniz e, hangi programları vesaire kullanmanızı ekleyerek e, kendinize uygun bir distro vesaire kendinize yazabilirsiniz. Çok zor bir şey değil açıkçası. E, şimdi distrolar ve bunların arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. E, mesela DistroWatch'a girdiğimiz zaman gelin mesela en popüler birkaç tanesine bakalım. Mesela M X Linux bu ara çok popülermiş. E, açıkçası ben ne olduğunu bile bilmiyorum. Mesela web sitesine gidelim. E, mesela arkadaşlar burada demişler ki e, insanların kullanabilmesi için vesaire vesaire rahat bir işletim sistemi yapmış, yaptık demişler. Mesela buradan fotoğraflarını vesaire görebiliyor muyuz acaba? Mesela şuradan bir videoya bakarsak büyük ihtimal arkadaşlar bunu böyle birazcık Macintosh özentisi yapmışlar, macOS özentisi yapmışlar. Aslında burada video göremiyoruz. Şuradaki fotoğraflar büyümüyor mu acaba? Neyse direkt internete yazalım M X Linux Photos diye.
Ee, mesela arkadaşlar böyle tatlı bir arayüzü var. Solda bir tane barı var. Ee, ve birazcık macOS'u andırıyor. Biraz da Windows'u andırıyor. Büyük ihtimalle tatlı güzel bir arayüz yapmışlar ve insanların kullanabilmesi için rahat bir işletim sistemi olarak tanıtmışlar. Şimdi burada mesela e, az önce bakarsak, buradan tıklarsak e, M X Linux'a bu distro hakkındaki geri kalan bilgileri görebiliyoruz. E, mesela burada demişler ki based on Debian. <clears throat> Mesela arkadaşlar Debian dediğimiz şey bir major distro. Major distro dediğimiz şey ise bir major distrolar var, bir de böyle M X Linux gibi üstüne koyulanlar var. Benim yaptığım şey de aynı şekilde. Mesela ben Arch Linux'un yazdığı kernel aldım ve üstüne kendi modifikasyonları yaparak kendi distromu tanımladım. Benimki de Arch Linux based oluyor. Bu Debian based olmasının anlamı, mesela insanlar bir tane Debian dediğimiz bir major distro yazmışlar. Kernel'ı modifiye etmişler. İşte hangi sistemi kullanması gerekiyor, hangi package manager'ı kullanması gerekiyor, sistem update'ler nasıl atılıyor vesaire gibi kendi modifikasyonlarını yapmışlar. Ondan sonra da M X Linux bu kernel'ı almış arkadaşlar. Bu Debian based distro'yu. Ondan sonra kendi içine hangi programları yüklü gelmesi gerektiğini yapmış ve bu programların konfigürasyon dosyalarını ayarlamış. Linux arkadaşlar tamamıyla customizable. Yani siz istediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz her dosyaya, her şeye sizin erişiminiz var. Ee, ve mesela e, Ubuntu'da bir Debian based bir distro. Eğer çok başlangıçtaysanız ve mesela şey diyorsanız böyle e, ben hani işimi yapıp bırakmak istiyorum, çok kurcalamak istemiyorum, detayına girmek istemiyorum diyorsanız mesela bu M X Linux çok popüler. Çok istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Aynı şekilde Ubuntu'yu da deneyebilirsiniz. Mesela burada Ubuntu'nun Wikipedia sayfasına baktığımız zaman e, gördüğünüz gibi Linux kernel üzerine tanımlanmış. Mesela default user interface GNOME demiş. GNOME'dan az sonra bahsedeceğim. E, ve de Ubuntu'da Debian olmalı. Onu bir yere yazmışlar mı acaba? Hmm, bakıyorum. Burada göremedim. Ha, mesela şurada diyor ki bu da Debian üzerinden. Mesela M X Linux ve Ubuntu ikisi de Debian üzerinden. Aslında ikisinin de çalışma prensipleri aynı. Sadece e, yazan insanlar arayüzlerini değiştirmişler, kendi modifikasyonlarını yapmışlar ve bunlara iki farklı distro demişler mesela. Ama ikisinin de aslında alt kısımda yatan çalışma prensipleri Debian prensibi. İkisi de aynı Package Manager'ı kullanır. Mesela Package Manager dediğim şey ne, bu kadar söylüyorum. E, Package Manager arkadaşlar, mesela Debian'ların Package Manager'ı e, apt-get'tir arkadaşlar. Siz yüklemek isteyeceğiniz programları bu şekilde yüklersiniz. Burada yazıyor mu acaba? Ya mesela Ubuntu'da A P T kullanıyor. E, bunun anlamı ne demek? E, dışarıda arkadaşlar herhangi bir yerde bir tane server var. Adamlar Package Manager'ı yazmışlar ve bu serverlarda da sizin kullanmak isteyeceğiniz programları tutuyorlar. Mesela işte Visual Studio Code'dur, NeoVim'dir, Chrome'dur vesaire. Ve bunlar distro'dan distro'ya değişir farklı Package Manager'lar için.
Mesela e, Ubuntu'da yaptığınız paketleri e, Arch Linux'ta kullanamazsınız. Ya da mesela Arch Linux'ta apt install diye bir şey kullanamazsınız. Ubuntu kullanıyorsanız onun package manager'ını kullanmanız lazım. E, bunları kandırmanın yolları var fakat hiç önerilmiyor. Genelde çok büyük problemlere yol açıyor. E, o yüzden hangi distroyu kullanıyorsanız onun e, package manager'ıyla yola devam edin. Şimdi package manager'lar arasındaki farka değinmek istiyorum bundan sonra. E, bir de arkadaşlar Linux Mint var. Linux Mint de gene Debian based. E, Debian kullanıcılar için genelde daha rahat olduğu söyleniyor. Debian, herhangi bir Debian distrosu kullanabilirsiniz. Zaten değiştirmek çok basit, yüklemeleri de çok hızlı. Hangisini istiyorsanız kafanıza göre bunları değiştirip kullanabilirsiniz. Package Manager'lar arasında arkadaşlar şöyle bir fark var. Şimdi iki tip Package Manager var. Bu Debian'ların kullandığı mesela bir Rolling Release vardı. Bir de Rolling Release versus adını unuttum, kusura bakmayın. Bir de Standard Release. Şimdi arkadaşlar bu Ubuntu Debian dediğimiz şey standart distribution dediğimiz bir şey kullanıyor. Standart distribution ne demek? Ee, mesela Linux'un kernel'ı çıkıyor diyelim. Linus Torvalds bunu yayınlıyor. Mesela atıyorum şu anda beş nokta on beş kernel'ı. Ee, Ubuntu bunu hemen yayınlamıyor. Bu kernel'ı çünkü hemen kendi distrosuna adapte edemiyor. Mesela böyle süreleri oluyor. Mesela altı aylık diyelim. Ee, altı ay boyunca bu kernel'ı adapte ediyorlar vesaire, geliştiriyorlar. Ee, kendi değişikliklerini yapıyorlar. Ondan sonra bir sistem upgrade yayınlıyorlar. Bunu Windows'un güncellemeleri gibi düşünebilirsiniz. Mesela Windows ondan Windows on bir değil de tam. Mesela büyük bir update alıyorsunuz. Bilgisayarınız sürekli yeniden başlıyor. Bir şeyler kuruyor vesaire. Yani sizin sisteminiz arkadaşlar mesela altı ayda bir güncelleniyor. Ee, ama programlarınız sürekli güncel kalıyor. Programlarınızı dilediğiniz gibi güncellemeye devam edebiliyorsunuz. Ve yeni bir release çıktığı zaman e, bunu da farklı komutlarla yükleyebiliyorsunuz. Ee, eğer herhangi bir şekilde sistemi e, update ederken arkadaşlar bilgisayarı kaparsanız e, çok büyük sıkıntılara yol açar ve işletim sisteminiz direkt yalan olur. Kullanamaz hale gelirsiniz. Benim başıma geldi. Ben Fedora kullanıyordum. E, o yüzden bir sistem güncellemesi atarken kesinlikle internet bağlantınızın e, sağlam olduğundan emin olun ve bilgisayarınızı kapatmayın. Buna çok dikkat etmeniz lazım. E, şimdi gelelim benim kullandığım distroya. Ben Arch Linux kullanıyorum. Arch based kendi distromu kullanıyorum. E, ve arkadaşlar e, Arch Linux'un olayı kullanıcı dostu olması değil. Şimdi size baştan bunu söyleyeyim. Arch Linux'un olayı arkadaşlar, eğer bu işleri merak ediyorsanız ve hafif bir işletim sistemi istiyorsanız ve kendi konfigürasyonunu yapmak istiyorsanız bu tarz insanlar için yapmışlar. Arch Linux'un arkadaşlar bir installer yok. Installer'dan kastım mesela Ubuntu yükleyeceğiniz zaman U S B'ye atıyorsunuz. U S B'yi taktıktan sonra çalıştırıyorsunuz. Size bir yükleyici ekranı çıkartıyor ve otomatik olarak kurulumu yapıyor. Arch Linux arkadaşlar sadece bir tane terminal ekranınız var ve tüm komutları kendiniz girmeniz gerekiyor. Mesela işte hangi hard diskten ka- kaç partition yapmanız lazım, hangi partition nereye bağlamanız lazım vesaire. E, fakat bence bunları öğrenmek gerçekten çok güzel. E, istiyorsanız bir deneyin.
Ee, Arch Linux arkadaşlar ve farkı olarak Package Manager olarak Pacman kullanıyor ve e, Rolling Release dediğimiz bir sistem kullanıyor. Şimdi Rolling Release'in stable, o az önce bahsettiğim Ubuntu'dan farkı ne? Ona basitçe değineyim. E, Rolling Release arkadaşlar gündelik olarak update alır ve sisteminiz her zaman günceldir. Yani ne demek istiyorum? Mesela yeni bir kernel mı çıktı? Bunu hemen adapte ediyorlar. Yeni bir update mi çıktı? Yeni bir güncelleme mi geldi? Bunu hemen indirebiliyorsunuz. Ve bu yüzden mesela her gün bilgisayarınızı açtığınız zaman update komutunu attığınızda arkadaşlar kesinlikle bir tane update geliyor Arch Linux'ta. Ee, ve arkadaşlar Arch Linux'un e, sistem upgrade'leri de çok stabil. Mesela bir sistem upgrade attığınız zaman bilgisayarı yeniden başlatsanız bile hiçbir sıkıntı olmuyor. Ee, ve package'ları arkadaşlar inanılmaz geniş. User repository dediğimiz mesela güzel yaptıkları bir e, şeyleri var. Adamlar kendi serverlarında mesela kullanıcıların kendi yazdıkları projeleri vesaire koymalarına izin vermişler. Ve siz de onları direkt oradan indirebiliyorsunuz. Buna da A U R deniliyor mesela Arch Linux'ta. Ee, onun dışında arkadaşlar Arch Linux'un e, wikisi gerçekten çok güzel. Her şeyi çok detaylı anlatıyor. Mesela burada Installation Guide'e giderseniz ve buradaki her şeyi arkadaşlar detaylıca okuyup ilerlerseniz Arch Linux'u çok basit bir şekilde kurabilirsiniz. Fakat Arch Linux arkadaşlar mesela Ubuntu gibi size böyle bir arayüzle gelmiyor. Sadece terminal ekranında geliyor. Mesela size az önce demiştim ki Ubuntu GNOME kullanıyor. GNOME arkadaşlar bir desktop environment. Şimdi desktop environment e, ne diye düşünüyor olabilirsiniz hiç bilmiyorsanız. Desktop environment arkadaşlar sizin e, görüntüyü almanızı sağlayan şey. E, mesela masa üstünüzdeki programları vesaire ayarlayan şey. E, mesela bu tarz güzel barları olan bir tane arayüz sistemi. E, mesela genelde Debian'lar arkadaşlar GNOME kullanıyor. Bu GNOME'u e, önerir miyim? E, basitlik için öneririm. GNOME gerçekten çok güzel bir program ve e, ayarlarında genelde çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çok basit bir şekilde kurulum yapabiliyorsunuz. Mesela Arch Linux yükledikten sonra GNOME yüklemek istiyorsanız sizin bunu ekstra olarak kendi elinizle yazmanız lazım. Ama Ubuntu'da bunu yapmak istiyorsanız Ubuntu otomatik olarak mesela bunları kurulu geliyor. Direkt bir desktop environment'ınız var, masaüstünüz var ve istediğiniz herhangi bir şeye herhangi bir şekilde direkt çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir de e, Reddit'te falan geziyorsanız böyle e, değişik değişik distrolar var. Mesela Void Linux ve e, Artix Linux vesaire diye. Bunlar arkadaşlar genelde böyle çok çok Linux'un dibine inmiş İnsanların distroları ve adamların olayı mesela şey gibi düşünün. Bir distro ne kadar minimal yer kaplıyorsa o kadar daha iyi diyorlar ve her şeyi böyle çok minimal olarak kısmaya çalışıyorlar. Eğer çok ben işin içine girmek istiyorum diyorsanız bunları deneyebilirsiniz. Fakat ben Arch kullanıyorum ve hiç de Void Linux deneme ihtiyacı hissetmedim yani. Arch Linux arkadaşlar her açıdan gayet güzel bir distro ve wikisi dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir şekilde gayet güzel. Linux öğrenmek istiyorsanız, ben bu işin içine girmek istiyorum diyorsanız ben size Arch öneriyorum. Ama diyorsanız ki ya abi ben birazcık önce Linux öğreneyim, birazcık kurcalayayım, ondan sonra bu tarz işlere giriyorum diyorsanız arkadaşlar Ubuntu öneririm. Ubuntu kullanabilirsiniz. Ubuntu dışında E, Arch Linux'un arkadaşlar Endeavour O S dediğimiz e, bir fork'u var. Yani Arch based bir tane daha distro gibi düşünün. Arch'ın package manager'ını vesaire kullanıyor ve e, size bir tane grafik yükleyicisiyle geliyor. Arch Linux gibi değil. E, Eğer Arch Linux denemek istiyorsanız arkadaşlar, mesela Endeavour O S deneyin. E, Bu zaten yükleyiciyle geliyor. Otomatik olarak bilgisayarınız Windows'un yanına vesaire de bunu rahat bir şekilde kurabilirsiniz. E, Yani size önerim Endeavour O S, Ubuntu e, ya da yeni başlayanlar için e, Linux Mint tarzı şeyler olabilir. Ve dediğim gibi arkadaşlar, sizin bu gördüğünüz grafik şeylerin aslında bir önemi yok. Onu bir anlayın. Mesela Ubuntu kullandığınız zaman GNOME'u silip başka bir şey de yükleyebilirsiniz. Yani sizin bu gördüğünüz arayüz o işletim sisteminin ana kaynağı olmamış oluyor. Bunları kesinlikle dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ee, video arkadaşlar sanırım birazcık uzadı. Videoyu burada kesmeyi planlıyorum. Ee, eğer aklınızda hani kafanıza takılan sorular varsa e, ya da mesela e, ben Linux'u iyi öğrenmek istiyorum, şu tutorial'ları yapar mısınız? Ya da mesela ben e, Vim çok kullanıyorum. Mesela Vim neden bu kadar popüler? Çok eski bir e, editör. Neden V S Code kullanmıyorsun? Bu şekilde sorularınız varsa arkadaşlar ya da tutorial istiyorsanız, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız yorumlara bunları yazın. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek